Türkiye yüzyılında gözümüzü başarıya dikmeli ve çabalamalıyız. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak bugüne kadar yaptığımız tüm çalışmaları elhamdülillah sizlerin destekleriyle, gayretleriyle, ekip, ekip arkadaşlarımla en güzel şekilde sonuçlandırdık. iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirdiğimiz beş nokta yedi milyar dolar ihracat ile yıllık en yüksek rekorumuzu Sakarya olarak kırmış olduk. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak bizler de ticaret merkezi projemizle şehrimizin ekonomisine katkı sağlıyor, yeni bir yaşam merkezi kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Toplamda on bin yedi yüz altmış altı metrekare alan üzerine inşa ettiğimiz ticaret merkezimizin içerisinde elli sekiz ofis, otuz dükkan olmak üzere seksen sekiz bağımsız alan bulunmaktadır. Sakarya şükürler olsun bugünlere gelmiştir, bugünleri yaşamış, yaşamış, yaşamaktadır. Kimlerle? Tabii ki sizlerle. Sizlerin desteği, sizlerin gönlü, sizlerin duası olmasa bunları yapmak mümkün değil. Bahsettiğim gibi bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Başkanım hayırlı olsun. Ticaret Merkezi'nin bugün tanıtım toplantısını gerçekleştirdik.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet.
Ee, neler söylersiniz?
Evet. Bir malum iki bin yirmi dört ayın, ayının şey senesinin iki bin yirmi dört senesinin ilk haftasında dört Ocak'ta şehrimiz için çok önem verdiğimiz, önemli gördüğümüz, ticaretin kalbinin atacağı ve de şehrimizin en önemli lokasyonlarından biri olan bir iş merkezinin lansmanını, tanıtım lansmanını yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda burada seksen sekiz bağımsız bir ofis var. Bir kısmı dükkan, özellikle alt katlar dükkan, üst katlar ofis şeklinde tanzim edildi ve şu anda burada öyle sanıyorum bir ay içinde tamamen vatandaşlarımız ofislerine ve dükkan sahipleri dükkanlara gireceklerdir ve şehrimizin en prestijli bir iş merkezini kavuşturmanın, iş merkezinin lansmanını yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Lokasyon olarak hemen karşımızda araştırma, araştırma hastanemiz var. Hemen yanında kadın doğum hastanemiz var. Hemen burada sağlık merkezini yapıyoruz. Tıp merkezini yapıyoruz. O da inşallah iki ay içinde lansmanı yapacağız. Hemen arkasında Akom binamız var. Onun da hemen arkasında da katlı otoparkımız var. Yani burası çok cazibe merkezi haline gelmiştir. Hemen yan tarafta da orman parkımız var. Dolayısıyla bugün çok ciddi bir katılımla, çok ciddi bir ilgiyle lansmanı gerçekleştirmiş olduk. Ben şehrimize, ülkemize hayırlı olsun, ticaretimiz hayırlı olsun, hayırlı kazançların nasip olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Her birinize saygılar sunuyorum.